Zeytin gel. Ben gidiyorum, benim işim var. Zeytin gel. Gel. Gel, benim işim var. Markete gitmek zorundayım. Hadi gel. Gel dışarıda sana mama vereyim. Hadi. Dışarıda mama vereyim sana. Hadi gel. Hadi. Gel. Gel dışarıda mama vereyim sana. Benim işlerim var. Tamam mı? Anlaştık mı? Dur ben gidiyorum. Benim işlerim var. Gel. Hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Gel. Gel, kapıyı kapatıyorum ben. Hadi gel. Gel. Hadi. Hadi çıkıyoruz hadi. Hadi. Anlamadın mı beni? Benim işim var. Zeytin. Benim işim var. Dur sana mama vereyim ben dışarıda. Dur şu kapıyı kapatayım. Dur vereyim ben sana, dur. Gel. Gel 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 gel. Benim işim vardı dostum. Bak yine burada da sana mama veriyor. Fark etmiyor. Tamam mı? Zeytin. Bak burada da olsa mama yedin, evde de olsa mama yedin. Benim işim var. Gitmem gerekiyor. Ondan dolayı sana dışarı çık diyordum, dışarıda vereyim diye. Hep zaten mama var bende. Kapıya gelmiş. Bağırıyor. Tabii o arada ben de dışarı çıkıyorum. Hazırlanmışım. Anladı beni. İşimin olduğunu, dışarı çıktı. Akıllı hayvan. Kediler akıllı, köpekler gibi. Afiyet olsun.